Kazanı başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hızlanıyor. İnanmıyorum. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı, turuncu. Nerede Efe ile Rüya? <laughs> Arkadaşlar efsane bir şey bu. İnanamayacaksınız. Bakayım neredeler? <laughs> Cadı bize bakıyor. Bakalım. <laughs> Efe bay bay. <laughs> Efe korkuyor musun? <laughs> Efe çok korktu arkadaşlar. Cadıdan bile çok korktuk Efe'yle. <laughs> Nerede ya Rüya ile Efe? Geliyor arkadaşlar. Şimdi Rüya ile Efe geliyor. İyi izleyin bakın işte. Buradalar. <laughs> Bakalım ya bu ne? Oo, bir tane çocuk pedal çeviriyor resmen. Hızlandırıyor. <laughs> Onlar sarıya binmiş. Arkadaşlar kırmızı, pembe, yeşil, mavi bir sürü var. Bayağı yukarı çıktı. Bakar mısınız? İnanmıyorum ya. Bayağı yukarı çıkmış. Baksanıza arkadaşlar, bal kabakları falan var hep. Bildiğiniz cadının evi gibi. Efe gözlerini kapattı iyice. Korktu sanırım. Aşağıya da inmediler hala. Bakalım. Geliyorlar. Efe ile Rüya bakın. <laughs> Keşke binmeseydim diyor kesin. Kesin inince bana kızacak kesin. İyi misiniz? Değiller, eyvah. Arkadaşlar çok güzel bir Luna Park'a geldik. Bakar mısınız? Girişinde bildiğiniz bir tane astronot var. Şu oyuncağa bakın, adı Roket. Deli gibi dönüyor. Bir tane gondol var. İç kısımlarda o kadar güzel oyuncaklar var ki anlatamam size. Biz şu anda Tuzla Viaport'tayız arkadaşlar. Buraya gelebilirsiniz sizler de.
<laughs> Birazdan inecekler. Efe'nin indiğindeki halini çok merak ediyorum. Özellikle iniyorlar. Yok, hala inmiyorlar. Aa, Rüya'ya ne oldu? Heh, geliyorlar. Arkadaşlar bakın geliyorlar yavaş yavaş. Bakalım bizim çocuklar nerede? Aa, bizim çocuklar arkada kaldılar. Bakayım. Oo, bakın Efe ile Rüya orada kaldı. Şimdi indirecekler onları. Efe! İyi miydi? Seslen abiye. Bakalım Efe'yi. Bakalım. Efe nerede? Ne oldu anne?